Arkadaşlar Nintendo Legosu. Bunun yapım videosunu e, videosu gelecek. O ana kadar beni takipte kalmayı unutmayın. Ne, e, bunu daha dün aldım babamla yılbaşı hediyesi olarak. Yani kısaca şimdi bu, bu videoda şeyine bakacağız yani. Şeye. Anladınız yani siz herhalde anlamışsınızdır. İnşallah anlamışsınız. Şuna çok bastırmak istemiyorum. Çünkü yani ekran sonuçta. Ekranı. He bu şey ya. Neyse yaptığımızda anlayacağız bunu da. Yaptığımızda anlayacağız. Şu an bak böyle bir şeyim. Böyle hareket ettirdiğinde yere falan dokunup çıkıyor. Zıplıyor yani kısacası. Bu burada dursun. Kitabı şeyine baktıktan sonra koyarız. Arkadaşlar böyle <laughs> tatlış bir kitabı var. Kitabı diyorum ya. Böyle bir noobum ben. Şunu önemli kısım, e, güzel kısımları göstermek istiyorum. Yani önemli kısım ne yok. Bütün her yer gelsin. Arkadaşlar güzel posterlik kısım olarak şurası var. Bakın şuralar güzel. Duvara yapıştırmalık ama yapıştırmayacağım. Duvar kağıdı yeni. Bu yüzden yapıştırmıyorum. <laughs> Arkadaşlar şu oyunlar çıkıyor. Super Mario, bir de neymiş bunun adı? The Legends of Zelda Link's Awakening <laughs> o çıkıyor. Bir de Super Mario Land çıkıyor. Sonra arkadaşlar bir de şöyle stickerları falan var. Böyle oyunlarının oyun kartlarını yapıyorsunuz. Onların stickerları var. Ya bitirdiğinizde kısacası şöyle bir şey oluyor. Öyle bir Lego. Nintendo. En son bitirdiğinizde kartları falan içine böyle takabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Herhalde oynuyorsunuz ya da bir şey. Yani daha yapmadığım için bilmiyorum. Kısacası arkadaşlar, kısaca anlattım. Özet. Özet geçti. Bu. <laughs> Yeni bakın en heyecanlı olduğum yer kısım şurası. Şu kartlar, ekranları. Bir dakika ya, ben bir şeye bakacağım. Bunlar şey mi?
Neyse yani göreceğiz. Sürpriz olsun. Koyalım. Sürpriz olacak kısaca. Kapatalım kutusunu. Şimdi kutusunun da detaylarını geçeceğim. Varsa tabii. Bakayım, bakayım. Araştırma challenge. Bir tane abimiz var. Çok da detay yok kutusu. Normal kutu kısaca. Ama güzel Lego yani. Bayağı güzel Lego. İstediğim bir Lego'ydu. Bir tane abimiz şöyle Nintendo'nun içine oyunlarını koyuyor. Sonra fiyat etiketi var falan. Burada santimetresini falan gösteriyor orada. Şimdi ee, kapanışı yapacağız artık. Bir şey kalmadı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, kanala yeniden başladık zaten e, görüyorsunuz. Yani farklı videolar geliyor. Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka diyecek bir şey kaldı. İşte abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.